Gürcistan'ın nefes kesici Karadeniz kıyısında yer alan Radisson Blu Residence, büyüleyici, canlı bir tatil ve turizm merkezidir. Radisson Blu Residence muhteşem bir konaklama deneyimi sunmaktadır. Her oda büyüleyici manzaralar sunan bir balkona ve ayrı bir oturma odasına sahiptir. Radisson Blu Residence lüks olanaklar sunmaktadır. Yüzme havuzları, barlar, casino, konferans salonları, otopark, spor kompleksi, spa merkezi, botanik bahçe, özel plaj, süpermarket, restoranlar ve dinlenme alanları. Yeşil dağların ve berrak mavi suların muhteşem manzarasının keyfini çıkarırken 576 odadan birinde ev sahibi olabilirsiniz. 1+1 ve 1+0 oda seçenekleriyle hem mülk sahibi olabilir hem de yaz kış 15 gün tatil yapabilirsiniz. Şehir merkezine sadece 20 dakika, havalimanına ise 15 dakika uzaklıkta yer alan Radisson Blu mükemmel bir konuma sahiptir. Tüm daireler tadilatı tamamlanmış ve mobilyalı olarak teslim edilecektir. Düşük yatırım maliyetiyle Radisson Blu'da ev sahibi olabilirsiniz. Sadece %30 ön ödeme ile kalan tutarı 2026 yılının sonuna kadar %0 faiz oranı ile taksitlendirebilirsiniz. Ödemeniz %30 oranına ulaştığı takdirde ön tapunuzu hemen alabilirsiniz. Radisson Blu'nun profesyonel işletmeciliği sayesinde odalarınız sizin yerinize kiralanacak ve böylelikle yıllık %10 dolar bazında getiri elde edeceksiniz. 8-10 yıl içerisinde yatırımınız size geri dönecektir. Gürcistan'ın ABD üyeliği sürecine girmesiyle birlikte Radisson Blu'da ev sahibi olmanın avantajları arasında Schengen vizesi sahibi olma imkanınız da bulunuyor. Ayrıca 100 bin dolar ve üzeri alımlarda oturum izni alabilirsiniz. Yılın 15 günü yazın, 15 günü kışın dairenizde tatil yaparak Gürcistan'ın güzelliklerini keşfedin. Radisson Blu Residence ile rüyalarınızdaki yaşamı gerçekleştirebilirsiniz.